Aşk için söylediğim her şeyi bir daha söylerim. Sakin, mutsuz ya da yırtıcı. Herkesin ağzındaki o sonsuz acı belki de bundandır. Nasıl ayrı yaşarım inandığım şeylerden. Onları elbette bir daha, bir daha söylerim. Usul usul ve usla birlikte akıcı, kandır. Aşk isterim, aşk olsun isterim. Yaşamanın sonu, ölümün başlangıcı. Kıyılarda yürürüm. Sindiririm kıyıları. Of, güçlü macun içine kat beni. Kanım koyulaştırsın kırmızıyı. Anadolu'da bir yerden bir yere giden biri belki bir kirazı hatırlar. Bir denizi kesinlikle hatırlamaz. Belki hepsini birden hatırlar da bilemez ne zamandır. Aşk olsun ne zaman. Aşk olsun tiyatro geceleri. Aşk olsun bravo sesleri. Aşk olsun Anadolu otobüsleri.